Değil mi?
Yo, ben onunla büyük de aldım hep. Aldım. Ya küçükler biraz e, açgözlü oluyor. Büyükler günde üç kere, iki kere, üç kere besleniyor zaten. İki tane büyük balık yuttu mu tamam ona. Bak atladı atladı, aldım.
Aldın mı?
Aldım. Büyük büyük, bayağı büyük.
İyi hadi bakayım maşallah. Demek ki şans bende ya. Yavaş yavaş acele etme. Şeyle mi aldın? Suyun içine mi aldın?
Evet evet.
Bak kaçıracaksın ya.
Biraz daha uğraşırsam kaçıracağım. <laughs>